Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Aynı zamanda sizlerle birlikte ben tatil yapmış olacağım, mangal yapmış olacağım ve denizde yüzmüş olacağım. Biraz sonra burayı keser. Biraz sonra da size kaç aydır neden video çekmediğimi açıklayacağım. O zaman şimdi etrafı gezelim. Arkadaşlar aslında biz bugün dağa da tırmanmayı düşünüyorduk ama demin orada böyle köpekleriyle dolaşanları gördük. Bize saldırabilir diye onu çekmeyeceğiz. Etrafı gezeceğiz öyle. Şimdi birazcık bu taraflara gidelim. Arkadaşlar şimdi mangal yerlerini göstereceğim. Böyle belediyenin yaptığı her yerde mangal alanları var. Bakın görüyorsunuz. Parklar var. Öyle bir sürü şeyler var. Bir de deniz var. Böyle. Bu arada ben size bir şey söylemeyi unuttum. Şurada açılışı yaptığım yere bir gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz ki burası kilitli. O yüzden ben buraya gece gizlice bir gün gelip buraya geçip bir günümü burada geçirmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi şurada oturma alanları var. Bence çok güzel olacak. Hatta bir gün gelip burada dağın en yüksek tepesine çıkıp zipline yapacağım. Evet arkadaşlar, burada böyle parklar var falan. Şimdi size mangal yaptığımız yeri göster. Evet arkadaşlar, şimdi mangal yaptığımız yere geldik. Annem, babam, halam, Hayri amcam. Birazcık da şu taraflara gidelim. Arkadaşlar 4 tane park var. Hepsini size göstereyim. Birincisi şurada. İlk önce oraya gidelim.
Merhaba Zeynep Hanım.
Arkadaşlar evime hoş geldiniz. Evimin ikinci katı. İçten merdiven yok arkadaşlar. Ben dıştan dolaşıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Bir de ben şurada bir şey görüyorum. Hemen ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada deniz var. Az sonra orada yüzmeye gideceğiz. Şimdi hemen şuraya bakalım. Burada bir tırmanma yeri var arkadaşlar. Ben bunun üstüne çıkıp buradan yürüyüş yapmaya çalışacağım. Tam da ortadan geliyorum.
Arkadaşlar çıktım ama gelişi yapamıyorum.
Ben sana meydan okuyacağım, gel.
Nasıl?
Gel şimdi gel.
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi Zeynep'e şurada meydan okuyacağım. Şurada asılı kalmasını isteyeceğim 20 saniye. Bakalım becerebilecek mi?
Ne oldu?
Zeynep, Zeynep. Şimdi şunlardan hiç fark etmez ya ikisini tut ya da bir tanesinde asılı kal. Bak. 20 saniye boyunca asılı kalacaksın.
Ne? Tamam. 10 mu 20 mi?
20. Ayaklar kesildi.
Bir dakika, ben şuradan tekli çıkmak istedim.
Sen bilirsin.
Of, elim çok acıyor. Yapmasak mı?
Yapacaksın.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5.
5 <laughs> saniye ne?
Ben bir de şuradan tırmanmayı deneyeyim şöyle.
Dene.
Aa, bir dakika. Arkadaşlar ben bunlarda birazcık daha küçükken takla atıyordum. Ama şu an olmadı. Of, bunlardan çok fena düşerim ben. Bir kere düşmüştüm.
Zaten oraya kadar babam bulacağım.
Oh.
Bak bak bak.
Ay, arkadaşlar. Ay, yapmayayım. Lütfen yapmayayım. Aa, yapamayacağım arkadaşlar. Ben iniyorum. Bunlara hiç alışık değilim ama arkamızda çok güzel bir yer görüyorum. Umarım açıktır. Bakın. Böyle tırmanma yeri. Aa, hayır arkadaşlar. Çok istemiştim ama dikkat, girmek yasak. Ben bir gün buraya gece gizlice gelip gireceğim arkadaşlar. Gece gizlice. Eğer girmemi istiyorsanız like butonunu öldürün. Arkadaşlar şimdi size birkaç aydır neden video çekmediğimi anlatacağım. Biz tatildeydik ve tatilde çekememiştim. Bir de telefonumun kamerası bozulmuştu. Şu an yaptırdık. O yüzden çekebiliyorum. Bir de ben şurada böyle yanımda bir tane daha tırmanma alanı gördüm. Hadi gidelim oraya bakalım. Arkadaşlar burada da böyle görüyorsunuz ki koskocaman tırmanma alanı var. Şuradan da aşağı gidiyoruz ama yine kapalı. İpi hatta oraya bağlamışlar. Burada da böyle şuradan böyle gidiyorsunuz. Havada yürüyorsunuz arkadaşlar. Mesela onu da şurada oradan çıkmak için balkon yapmışlar ama arkadaşlar burayı tellemişler. Ama eğer yine buraya gece gizlice gelmemi istiyorsanız like like like. Evet arkadaşlar, burada da eskiden herhalde bilet alınıyordu veya bir şeyler yiyecek falan satıyorlardı.
Aynen olabilir.
Evet, o zaman şimdi arkadaşlar etrafı birazcık gezdirdik. Böyle birazcık daha ilerleyelim. Şuraları falan göstereyim. Sonra ne vakti? Deniz.
Arkadaşlar şurada abdest alma yeri var namaz vaktinde. Burada da el yıkama yerleri var. Ben çok yere dokundum. O yüzden bir elimi yıkayacağım. Arkadaşlar zaten bu tutunma şeyinden de elim kızarmıştı, ağrımıştı. O yüzden şey yapacağım şimdi. Çok garip. Ay bu su bana var.
Öbürüne geç istersen.
Yok böyle yıkarım. Neyse arkadaşlar. Zaten biraz da elimi sileceğim. Gördüğünüz gibi şurada kulübe, ev gibi bir şey var. Ama onun da etrafını sarmışlar.
Aslında buraya geçilmesi lazım, çok güzel.
Aa, arkadaşlar gelin. Koşun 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 koşun. Arkadaşlar yine burada kapı var ama güvenlikli kamera falan var.
Arkadaşlar kapı açık.
Arkadaşlar kapı açık ama bayağı kamera falan, güvenlik falan var.
Birinin bu ya. Biri satın almış bunu.
O yüzden biri de tutmuş olabilir.
Zeynep.
O yüzden buraya...
Zeynep. Dağa tırmanalım mı?
Ay arkadaşlar şuradan böyle bir gitsek mi?
Hadi bir tur atalım.
Hadi.
Koş. Hadi bismillah diyelim. İnşallah ayı çıkmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar ay çıkarsa öyle bir koşarız ki. Şu yoldan mı gidelim? Üst yoldan mı? Üst yol.
Valla gittiğimiz yol yol değil Zeynep. <laughs>
Aynen. Bence şuradan bir böyle. Ana arkadaşlar arılar var.
Bir dahakine şöyle yukarı doğru tırmanırız.
Ben arıları hiç sevmem. Bu arada buradan bir şey olursa biz hemen kaçamayız da. Arkadaşlar ben bir de ayağımı vurdum.
Çok taşlı ya.
Aynen. Buraya böyle bir düz yol yapsalar keşke. Aşağı inerken düşmeyelim. Arkadaşlar şimdi hayal edin. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bizi ayı kovalıyor. O sırada Zeynep yere düşüyor. Ve öldüğünde cennette dıt koyuyor. Neyse. Daha fazla çıkalım mı?
Çıkalım. Oğlum bacaklarımı al lan. Çok yokuş.
Arkadaşlar çok yürüdük. Şu an başka bir yokuşa çıkıyoruz. Arkadaşlar gözlerim ağrıdı.
Baksana ev buradan daha iyi gözüküyor. Ya aslında biraz yürüdük de.
Arkadaşlar aşağı iniş var, tamam. Gördüm de bu çıkıyor. Bir sonu yok.
Bu ne? Zeynep gel geri dönelim.
Ya hayır ya.
Oğlum çok geç kaldık.
Bir şey olmaz. Birazcık daha şu taş, büyük taş görüyorsun değil mi?
Daha denize gideceğiz.
Oraya kadar çıkalım sonra.
Oh my god, kaya var.
Çok ses geldi.
Koş.
Yani.
Arkadaşlar.
Çok fena.
Çalım sesi geldi, çok korktum.
Yokuş aşağıya öldüm.
Yokuş aşağı ben bir an düşeceğim öleceğim falan sandım. Arkadaşlar şuraya çıkmayı deneyeceğiz ama çok korkuyorum.
Dedik bir dahaki geldiğimizde çıkarız ama Zeynep çıkmak istedi. Çılgınlıklarla doluyuz işte. Yılan çıkarsa var ya bittik.
Ay yok, öyle demeseydin. Çıkmayalım mı? Arkadaşlar buraya öbür videoda mı çıksak? Tamam, öbür 100 aboneden sonra buranın en tepesine çıkıp aşağı...
100 aboneden sonra çıkalım ya 50 abone. 50 abone, 50 abone.
Ha, tamam. 50 abone sonrasında buranın en üstüne çıkıp zipline yaparak aşağı atlayacağım. O zaman gidelim. Arkadaşlar şimdi biraz yemek yedikten sonra denizde yüzmeye gideceğiz. Belki denizde de birazcık ilerleyebiliriz. O zaman hadi. Arkadaşlar yine olduğumuz yere geldik. Şimdi birazcık yemek yiyeceğiz. Sonra denize. Yemek olmamış. Birazcık yüzeceğiz. Sonra yine yemek yemeye geleceğiz. Arkadaşlar şimdi denize gidiyoruz. Ben denizde video açacağım. Şimdi yaklaştık. Manzaraya bakın, çok güzel. Ama biz geçen buraya gelmiştik arkadaşlar. Mesela şu oturma alanlarına aslında orada oturacaktık ama hiç düşünmeyin arkadaşlar. Bir tanesi 2000 liraymış. Arkadaşlar deniz çok soğuk olduğu için bir de balıklar çok sürüyor. Birazcık da pis. O yüzden ben girmek istemedim.
İptal oldu ya.
Ama Lara Otel diye bir yerde alt kısımda hem deniz var hem de havuz var. Oraya gidince çok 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 güzel videolar gelecek. O zaman şimdi geri dönelim, başka şeyler yapalım. Arkadaşlar bugün denizde yüzemedik ama başka videolarımız da tabii ki olacak. O videolarda yüzeriz. Bir de dediğim gibi 50-100 aboneden sonra gece gizlice bir yerlerde kalma videoları gelecek. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.